Her gün defalarca yaptığımız bir şey var. Enter tuşuna basmak. Peki o basit hareketin arkasında yatan o görünmez yolculuğa çıkmaya hazır mısınız? Bu bölümde interneti ayakta tutan o gizli dünyayı hep birlikte aralayacağız.
Haydi lafı dolandırmayalım. Enter'a basınca gerçekten ne oluyor? Basit bir soru gibi duruyor, değil mi? Ama inanın cevabı bizi bilgisayarımızın en derinliklerinden alıp dünyanın öbür ucundaki sunuculara götüren akıl almaz bir yolculuğa çıkarıyor.
Peki bu yolculuk nerede başlıyor? Tabii ki kendi bilgisayarımızda. İlk durağımız her gün kullandığımız ama belki de hiç farkına varmadığımız o usta orkestra şefi, işletim sistemi. İşte bakın, her şey bu tanıdık yüzlerle başlıyor. İşletim sistemi dediğimiz şey aslında sizinle bilgisayarınızın o soğuk metal donanımı arasında duran bir tercüman, bir köprü gibi. Siz bir şey istiyorsunuz, o da donanıma bak, kullanıcı bunu istiyor, hadi yap diyor.
Peki bu kaynakları yönetmek tam olarak ne demek? Şöyle düşünün, bilgisayarınızda aynı anda hem müzik dinliyor, hem internette geziniyor, hem de bir belge yazıyorsunuz. İşte işletim sistemi bir trafik polisi gibi devreye girip bu programların birbirine karışmasını engelliyor. Her birine sana bu kadar bellek, sana bu kadar işlem gücü diye adil bir pay veriyor. Kısacası o sahne arkasında her şeyin tıkır tıkır işlemesini sağlayan isimsiz kahraman.
Bu şema ilk bakışta biraz teknik görünebilir ama aslında çok basit bir mantığı var. En altta bilgisayarın fiziksel parçaları yani donanım var. Tam merkezde ise çekirdek ya da İngilizce adıyla kernel dediğimiz sistemin beyni oturuyor. Donanımla doğrudan konuşan tek yapı bu. Peki biz neredeyiz? Biz en dış katmandayız, yani kabuk ya da shell ile iletişim kuruyoruz. Yani siz bir ikona tıkladığınızda kabuk bu emri alıyor, çekirdeğe tercüme ediyor, çekirdek de donanıma ne yapacağını söylüyor. İşte bu kadar. Tamam, bilgisayarımızdaki ilk adımı anladık. Şimdi kemerlerinizi bağlayın çünkü isteğimiz artık evden ayrılıyor ve internetin o devasa otoyoluna çıkıyor. Hedefimiz ne mi? Bir web sunucusu.
Web sunucusu dediğimiz şey aslında internette bir yerlerde duran çok güçlü bir bilgisayar. Onu devasa bir dijital kütüphaneci gibi hayal edebilirsiniz. Siz bir web sitesini görmek istediğinizde bu kütüphaneci hemen harekete geçiyor, o sitenin metinlerini, resimlerini, kodlarını raflardan buluyor, güzelce bir paket yapıp size geri yolluyor.
Ve bu dijital kütüphanecilerin belki de en bilineni, en emektarı Apache. Düşünün, 1995'ten beri ortalıkta. Ücretsiz ve açık kaynaklı olması sayesinde internetin adeta temel direklerinden biri haline gelmiş. Bugün bile milyonlarca web sitesi içeriklerini bize ulaştırmak için hala Apache'ye güveniyor.
Tabii ki Apache bu alanda yalnız değil. Karşısında NGINX adında daha yeni ve iddialı bir rakip var. Şimdi bu tabloya bir bakalım. Oldukça ilginç. Mesela resim gibi sabit yani statik içerikleri sunma konusunda NGINX, Apache'den neredeyse 2,5 kat daha hızlı. Bu müthiş bir fark. Ama iş haber siteleri gibi sürekli değişen yani dinamik içeriklere geldiğinde aradaki makas kapanıyor, performansları neredeyse aynı. Bir de kullanım farkı var. Apache size klasör bazında çok esnek ayarlar yapma imkanı tanırken NGINX daha merkezi, daha derli toplu bir yaklaşım sunuyor. Yani aslında hangisi daha iyi sorusunun cevabı ne yapmak istediğinize bağlı oluyor.
Güzel, bir sunucuya istek göndereceğiz ama hangi sunucuya? İnternette milyonlarca sunucu var. Bilgisayarımız doğru olanı nasıl buluyor? İşte şimdi yapbozun en kilit parçalarından birine geldik, DNS.
DNS'i açıklamanın en kolay yolu bu. O, internetin telefon rehberidir. Aynen öyle. Siz rehberden bir arkadaşınızın ismini bulup telefon numarasını öğrenirsiniz ya. İşte DNS de sizin yazdığınız web sitesi ismini alıp bilgisayarın arayacağı o özel numarayı yani dijital adresi bulur.
Teknik olarak bakarsak olay tam olarak bu. Biz insanlar için google.com gibi isimleri hatırlamak kolay. Ama makineler birbirleriyle konuşurken bizim gibi harfleri değil, bu gördüğünüz rakamlardan oluşan IP adreslerini kullanırlar. İşte DNS bu iki farklı dünya arasında duran o vazgeçilmez çevirmen. Fakat bu IP adresleri konusunda ciddi bir problemle karşılaştık. IPv4 dediğimiz eski sistemde kabaca 4.3 milyar adres vardı. Başta kulağa çok gelse de internete bağlanan telefonlar, bilgisayarlar, hatta buzdolapları derken bu adresler hızla tükendi. Bu zaman çizelgesine bir bakın. Resmen bölgelerin adresleri birer birer nasıl bitmiş görüyoruz. Bu sessiz sedasız yaşanan küresel bir adres kıtlığıydı. Peki çözüm ne oldu? Çözümün adı IPv6. Aradaki farkı anlatmak için kelimeler yetersiz kalıyor. Rakamlara bakın. Yaklaşık 4.3 milyardan 340 trilyon kere trilyon kere trilyon adrese. Yani bu o kadar akıl almaz bir sayı ki evrendeki her yıldıza, her kum tanesine bir IP adresi versek bile elimizde daha milyarlarca adres kalır. Adres sorunumuz uzun bir süre için çözüldü diyebiliriz. Şimdi buraya kadar konuştuğumuz teknolojilerde fark ettiniz mi, ortak bir tema var. Bütün bu sistemleri birbirine bağlayan çok güçlü bir felsefe, açık kaynak. Peki nedir bu açık kaynak? En basit haliyle bir yazılımın tarifinin yani kaynak kodunun herkese açık olması demek. Herkes bu tarife bakabilir, onu geliştirebilir, hatta kendi projesi için kullanabilir. Bu durum dünyanın dört bir yanından binlerce zeki insanın aynı proje üzerinde birlikte çalışmasını sağlıyor. İşte bu devasa işbirliği ruhu sayesinde Linux gibi, Apache gibi internetin bel kemiğini oluşturan araçlar ortaya çıkıyor ve sürekli olarak gelişiyor.
Şimdi size çok ilginç bir çelişki göstereceğim. Şu grafiğe bir bakalım. Masaüstü bilgisayarlarda, yani evimizdeki, ofisimizdeki bilgisayarlarda Linux'un pazar payı ne kadar? %2 gibi küçücük bir rakam. Bu tabloya bakınca insan Linux pek de önemli bir oyuncu değilmiş diye düşünebilir. Değil mi? Ama bu madalyonun sadece bir yüzü.
İşte madalyonun diğer yüzü. Dünyanın en hızlı 500 süper bilgisayarının tam tamına %100'ü Linux kullanıyor. Yanlış duymadınız, istisnasız hepsi.
Durun, bitmedi, dahası da var. İnternetteki en büyük 1 milyon web sitesinin sunucularının %96.3'ü yine Linux üzerinde çalışıyor. Yani bu ne demek? Her gün girdiğiniz neredeyse her site size aslında bir Linux makinesi üzerinden hizmet veriyor. Evet, masa üstünde belki küçük bir payı var ama internetin görünmez altyapısında Linux tartışmasız bir dev.
Süper, bütün bu parçaları gördük. Şimdi hepsini bir araya getirme ve o tek bir Enter tuşunun başlattığı yolculuğu baştan sona hızlıca bir özetleme zamanı.
Aslında bütün o karmaşık süreç bu 5 basit adıma indirgenebilir. 1. Siz Enter'a basarsınız ve işletim sisteminiz komutu alır. 2. DNS devreye girer ve sitenin IP adresini yani telefon numarasını bulur. 3. Bilgisayarınız o adrese bir merhaba, şu sayfayı istiyorum isteği gönderir. 4. Karşıdaki Apache veya Nginx gibi bir sunucu bu isteği alır, dosyaları toplayıp size geri yollar. Ve 5. Tarayıcınız gelen bu kod ve resim parçalarını birleştirip sizin gördüğünüz o güzel web sayfasını oluşturur. Ve bütün bunlar siz gözünüzü kırpana kadar olup biter.
Ve işte bu yolculuğun sonunda düşünmemiz gereken asıl şey bu. İnterneti ayakta tutan bu inanılmaz sistem, bu karmaşık ama bir o kadar da zarif yapı, büyük şirketler tarafından değil, büyük ölçüde dünyanın dört bir yanından bir araya gelen gönüllülerin, toplulukların açık işbirliğiyle inşa edildi. Bu, bize kolektif aklın ve paylaşmanın ne kadar güçlü bir inovasyon motoru olduğunu gösteriyor. Asıl soru şu: bu kadar sağlam bir temel üzerine biz bir sonraki adımda ne inşa edeceğiz? İşte bu, cevabını hep birlikte bulacağımız bir soru.